Peki senin herkese tavsiye ettiğin böyle bir süper gıda var mı? Böyle bir şey var mı? Böyle bir olgu var mı? Yani herkese iyi gelen, herkesin her sorununa iyi olabilecek, fazlası, her şeyin fazlası zarar elbette ama hani çok abartmadan dozunda her gün şunu yemeye dikkat et.
Evet.
Ya da haftada 2-3 gün şu ürünü yemeye dikkat et. Bak vücudunda şöyle güzel değişiklikler olacak. Sana sağlık anlamında, işte enerji anlamında fayda sağlayacak.
Evet.
Var mı?
Var, var. Ama bir tane değil, birden çok var.
Nedir o? Hadi söyle.
Sayılır mı bilmiyorum. İnsanların aslında beslenme ile ilgili kafa yordukları mevzularda hep bir mucize arayışı var ya. Yani bir mucizevi bir şey olsa da biz onu yesek de her şey yoluna girse. Bunun doğru olmadığını en başta söylemekle birlikte
Tabii ki, evet.
aslında yine bu çok büyük bir şemsiye gibi düşünürsek bunun altında çok kıymetli olan mevsimine uygun koyu kırmızı meyve ve sebzeler.
Hı.
Çok yüksek antioksidan içeriyor. Hücre yaşlanmasını geciktiriyor.
Mesela neler?
Kışın pancar.
Yani sonbahardan kışa doğru Ekim'den itibaren pancar, Ağustos'ta vişne, <laughs> Temmuz, Ağustos.
Evet, tam zamanında bir ara vişneye düşmüştük. Burada sen de hatırlarsan vişne. Yaban mersini muhteşem bir antioksidan.
Bir de aronya çıktı şimdi.
Aronya da yaban mersini o gillerden zaten.
Çok tadı çok kekremsi.
Bazı yerlerde karıştırılıyor. Evet. Onları farklı lezzetli tariflerde, böyle smoothie'lerde veya sağlıklı kaselerde kullanabiliyoruz.
O da bizim işimiz.
Evet.